<laughs> Hadi kış kış kış. İşte hepsi dikilmeye hazır. Tohum konusunda sence biraz abartmış mıyım acaba?
Şey, bahçede fazla alanımız yok ama bu ikilemi çözmek adına bazı alternatif dikim yerleri üstünde çalışıyorum.
Ha, dikim alanlarımız artsa bile şu anki Green ailesi çiftliği şey...
Endüstriyel kent peyzajının tek parça çelikleri tarafından içeriye hapsedilmiş mi? Gelişme oranımızı önceden belirleyen işlenmiş demir bir kafes içinde büyümeyi veya genişlemeyi başaramıyor mu?
Diline hakim ol. Merhaba çocuklar.
Ee, merhaba baba.
Bizimle tohum ekmek ister misiniz?
Üzgünüm ama biz tuvalete gireceğiz. <laughs>
Ha, bu işte bir iş var. Hemen döneceğim tatlım.
Tamam, ben burada bekler, tililik falan yaparım.
İğrenç.
Evet, tükürüklendin.
Hey, sakin ol dostum. Ne? Al bakalım.
Oğlum bu nedir böyle?
E?
Oyuncu iki kazandı.
E.
Arkadaşlarınızın üzerine tükürmek yok. Duydunuz mu beni?
Bilgisayar oyunu baba.
Eski nesil oyunları seviyoruz Bay Green.
Remy Nintendo Twist Plus satın almış.
Eskisini de Cricket'a verdim.
Nintendo Twist eski.
Vay, çok cömertsin ama Remy, evimde böyle bir dijital oyun sistemi istediğimden emin değilim.
Ona bir şans ver baba. Ne derler bilirsin. Herkese göre bir oyun vardır.
Bu da ne böyle? <gasps> Ne güzel bir tarla. Çok güzel bir çiftlik. Çok güzel mısırlar. Vay canına, vay canına, vay canına. Cricket, şu traktöre baksana oğlum.
Evet, çok havalı. Şimdi avatarını seç.
Ah, şu adam çok cana yakın. Ah, harika. Şimdi ne yapacağım?
Dilediğin her şeyi.
Sağma makinesini ineğe takabilir miyim? Aa, o da neydi öyle?
Bir şey yaptın, başarı elde ettin.
Başarı!
Başarı mı? Çok güzel. Bir his.
Sana gidip Twist Plus oynayalım mı? Görüşürüz baba.
Görüşürüz baba. Oo.
İyi geceler.
Evet.
Ah, günaydın baba.
Evet.
Baba, sen uyudun mu hiç?
Evet, şu anda uyuyorum. Bak.
Devam sorusu.
Tamam.
Gerçek Bill uyudu mu?
Kim?
Dinle, pantolonumu giyecek ve ailenin geri kalanıyla bir müdahale toplantısı düzenleyeceğim, tamam mı?
Tamam.
Burada neden toplandığımızı merak ediyorsunuzdur.
Sebebini biliyorum. Bill dün tarladaki mahsulleri sulamadı. Bozulacaklar. İster inan ister inanma ama bu evin ana geliri o adi tarla. Onu vazgeçirmeliyiz yoksa parasız kalacağız.
Katılıyorum. Böylece oynama şansım da olur. Baba, çiğ ve yıkanmamış bir havuç getirdim. En sevdiğinden. Yakala hadi.
Baba, seni böyle meşgul eden şey nedir?
Şöyle ki ben bütün başarıları kazanmaya çalışıyorum. Yakın zamanda ahır kapısını otuz kez kapadığım için kapı gibi başarı aldım. Ve bin kez mısır soyduğum için bu bir soygundur başarısını kazandım. Bir sonraki hedefim cillop gibi yumurta. <laughs>